Selam güzel insan. Kanalıma ve mutfağıma, yuvama hoş geldin. Bugün kremadan nasıl güzel ev yapımı tereyağı yapacağız, onu sizinle paylaşacağım. Şimdi bu güzel tereyağını nasıl yaptığımızı hemen paylaşalım. Bu şişenin içerisinde e, krema var. Yaklaşık beş yüz elli beş yüz altmış milim civarında. Ve bu kremayı ben çiftlikten hazır olarak getirdim. Görmüş olduğunuz e, blenderın içerisine e, kremayı aktarıyorum. Tabii bu e, kremamızın çok soğuk olması lazım. Ve e, bizim bize de e, buz küpleri gerekiyor. Kremayı e, her e, blender'a çevirdiğimiz zaman içerisine buz küplerini de atmamız lazım ki ne soğuk ortamla karşılaşınca direkt yağ kendini içerisinde bıraksın diye. Yaptığınız makinenin gücüne bağlı olarak e, süresi değişebilir. Ben bu makinemde on dakikada tereyağını elde ediyorum. Toplamda beş e, buz küpü kullanmış oldum. Sizin e, kullandığınız kremanın miktarına göre bu e, kullandığınız buz küpleri değişebilir. Tam bu aşamaya gelmişken e, size <laughs> içi nasıl, kıvamı nasıl olduğunu göstermeye çalışıyordum. Ve e, makinemin düğmesi içerisine gittiği için tekrar bununla e, yapamadım. El mikseriyle e, deneyeceğiz şimdi. E, bunun için <laughs> özür diliyorum. Çünkü daha önce her zaman e, diğer makinemle, blenderla yapıyordum. Şu an el mikseriyle yapacağız sizle. Ve bu şekilde poşet geçirdim bir kasemin içerisine ki sıçramasın. Çünkü e, sulanmaya başladığı zaman e, sıçramaya başlıyor etrafa. O yüzden bu, bu şekilde e, en yüksek devirde yapmaya çalıştım. Ve gerçekten de çok güzel işe yaradı. E, bu şekilde hazırlıyorum. Artık mis gibi tereyağlar etrafa tamamen e, ayrılmaya, su, su, suyundan ayrılmaya başladı. Ve e, gördüğünüz gibi yağlar kenarlara dağılmış ve su ortada birikmiş. Şimdi gördüğünüz gibi poşet ne kadar kirlenmiş. Eğer o poşeti, buzdolabı poşetini geçirip üstünü yırtarsanız kasenizin etrafına sarın ve bu şekilde hiçbir yere sıçramayacak. Gördüğünüz gibi şimdi mis gibi <laughs> tereyağımız gerçekten hazır oldu. Şu an içerisindeki bu suyu başka bir kaseye boşaltacağım ve bu suyu asla atmıyoruz ve hamur işlerinde mükemmel olarak kullanabilirsiniz.
Ayrıca hanımlar, burada e, çok güzel bir püf noktası var. Kesinlikle metal bir kaşıkla kullanmayın bu aşamada. Çünkü metal kaşığa tereyağlarınız yapışacaktır. Tahta kaşık kullanmanız lazım. Tahta kaşık hiçbir şekilde tereyağına yapışmıyor ve bu şekilde bastırarak, güzel güzel bastırarak içerisindeki suyu alıyoruz. Ve bu tereyağının içerisindeki suyu kaşığımızla bastıra bastıra içerisinden iyice alıyoruz. Evde bu şekilde bir tereyağı yaptıktan sonra diğer tereyağların tadını hiç beğenmeyeceksiniz, inanın. Ee, ev yapımı gibi olur mu? Tabii ki de olmaz. Çocuklarınıza e, güvenle yedirebilirsiniz. Şimdi geldik en önemli püf noktasından bir tanesine daha. Tereyağımızı böyle buzlu bir su, suyla birlikte yıkamamız gerekiyor. Bunu yapmamızın amacı ise içerisindeki e, kalan süt kısmını tamamen ayrıştırmak ve e, tereyağımızı sert bir kıvam almasını sağlamak. Bu, bu işlemi elinizle de yapmak isterseniz elinizle yapabilirsiniz ama ben elimi bulaştırmak istemedim ve tahta kaşıkla devam ettim. Bu işlemi üç dört kere yapmamız gerekiyor. Evinizde tereyağınızı kendiniz bu şekilde yaparsanız inanın bir daha asla dışarıdan tereyağı almak istemeyeceksiniz. Gerçekten kahvaltılarda birebir çok lezzetli oluyor. Balla, e, reçelle mükemmel oluyor. Tereyağımızı bu yıkama aşamasını ben üç kere yaptım. Siz isterseniz musluk suyunuz soğuksa musluk önünde de yapabilirsiniz bu işlemi. Tereyağımızı yıkama işlemini bitirdik şimdi ve en son olarak tartacağız şimdi. Öncelikle tartımı e, kasemi koydum ve sıfırladım. Bu şekilde yaptığım zaman kasemi ayrıca tartmama gerek kalmıyor. Ve şimdi içerisine tereyağımı ekleyeceğim ve çok heyecanlı ne kadar tereyağı elde ettiğimizi göreceğiz. Ve şimdi iki yüz yedi gram tereyağı elde etmiş olduk. Yani biz beş yüz elli e, milim kremadan iki yüz yedi gram tereyağı elde etmiş olduk.
iki yüz yedi gram tereyağımızı elde ettik. Ve yanında da bir kase sütlü ve sulu olan kısmı kaldı. Bunu da hamur işlerimizde gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. İnanın evinizde yapın, deneyin, çocuklarınıza yedirin, siz de yiyin. Kahvaltılarınızda isterseniz yemeklerinizde nerede kullanmak istiyorsanız yapın. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Dışarıdan aldığınız tereyağlarından çok farklı, tadı çok lezzetli. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah evinizden bereketi, yuvanızdan sağlığı, huzur eksik etmesin canlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.